Bugün sanırım 3 transfer daha yapıldı. Bu sezon 30.
Evet.
transfer oldu.
Faydalı olsunlar abi. Yani bütün isteğimiz o yönde. Sağ olsun başkanımız elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Böyle adamlara sahip çıkalım. Biz köklü bir kulübüz. Üstesinden geliriz her şeyin. Hani bulunduğumuz yer tabii ki bize yakışmıyor. Ama bugünkü oyun beni ve camiayı belki mutlu etmiştir diye düşünüyorum. Beni mutlu etti. İnşallah camiayı da mutlu etmiştir.
Başka sorusu alalım. Buyurun.
Evet arkadaşlar.
TV5 Mehmet Ali Kayacı. Sizden önceki hocanın oyun sisteminde özellikle bekleri daha içeriye kat ederek oyun alanını daraltarak hücum etmeyi görmüştük. Sizin oyun sisteminizde beklediğiniz, elinizdeki oyuncularla yönetmek istediğiniz sistem, oyun gücünü yansıtacağınız model ne olacaktır?
Ömer hocamız da değişik bir sistemle oynatıyordu. Ondan önce Mustafa hocamız da değişik bir sistemle oynatıyordu. Bu sezona başladığımız hocalarla alakalı söylüyorsun. Benim de kendime göre bir sistemim var. Bunu da herhalde sahada biraz anlaşılmıştır. Her hoca kendine göre bir değişik taktikleri var. Bizim de bugün zaten sahaya yansıttığımız oyunda, karakterde bunu anlayabilir spor severler diye düşünüyorum. Sorduğun cevabı zaten maçın içinde vardı. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Suni bir baskı derken ciddi bir baskıya döndü. Allah'tan Gökhan iyi oynadı o dakikalarda. Takımı ayakta tuttu. İkinci yarı için oyun üstünlüğü de, güç kuvvet anlamında da takımım iyiydi. İyi sinyaller de verdi. Güçlü bir, köklü bir camiayız. Güçlü bir kulübüz. İnşallah haftaya Alanya maçında istediğimiz sonucu da alacağız, skoru da alacağız. Ondan yana inançlıyım. Oyun beni mutlu etti. Arkadaşların reaksiyonu da mutlu etti. Akşam için skor harici diğer şeylerden ümitliyim. İyi bir sonuç çıktı diye düşünüyorum.
Maçtan önce Atakan Çankaya ile ilgili olarak size gelip maçta oynamak istediğini, oynamak istemediğini söylediğiyle ilgili bir iddia vardı. Bu doğru mu? Atakan niye oynamadı? Yani böyle bir isteği oldu mu?
Yok, hiç öyle bir durum yok. Tamamen yanlış bir bilgi gelmiş size. Hiç öyle bir durum söz konusu olmadı.
Sosyal medyada yazıyordu.
Yok, hiç öyle bir durum söz konusu değil. Teşekkürler.
Buyurun.
Ha, evet.
Hocam öncelikle tebrikler diyeyim. İlk maçınızda teknik direktör kariyerinde bu maçla başlamış oldunuz. Yani biz oyuncu değişikliklerinde biraz sanki gecikmiş gibi gördük yani takımda. Bir de yeni transferler bir ay oldu neredeyse geleli. Bunlardan hiç yani nasıl buldunuz yeni transferler? Tabii sizden önce bunlar birçoğu yapıldı. Onları bir değerlendirir misiniz?
Faydalanacağız. Süreleri daha da uzun olacak. Bazen 11'de oynayacaklar. Ama bugünkü maçta bu kadar bir süre alabildiler. O sürede de tabii Bizim istediğimiz şeyleri yapmaya çalıştılar. O yönden memnunum. Oyuncu değişikliği anlamında da bazen işte bu 3 Türk 3 yerli oyuncu biraz bizi düşündürüyor. Çünkü bir tane değiştirirken iki tane 3 tane değiştirmek zorunda kalıyorsun. O yüzden birazcık sarktı. Biz de onun farkındayız ama çok elimizde olan bir sebep değildi yani.